Yardım edin.
Böcek çok vuruyor. Öldüm. <laughs> Evet.
Ya sen dışarı gel. Ne oldu oğlum?
Yardım edin.
Öldü lan. Öldü. <laughs>
Nasıl? <laughs> O ne oğlum? Niye öldü?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Oğlum çıkış çok komik tamam.
Yardım edin.
Taş maş bir şey alamıyor muyuz?
Bak şurada bir şey var.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
Aman.
O ne lan?
<laughs> Hepimiz
<laughs>
Yasin.
Ya belliydi ya.
Ben tek mi kaldım? Ana.
Yardım edin.
Tamam sen aynı evde değil misin oğlum?
Ya hak. Ana.
Yardım edin.
Arı var koş. Lan koş.
Lan çıkış yok ki amına koyayım.
Hadi.
Rodar nasıl öldü?
Arı var da.
Ödüm koptu, o neydi? Ananı sikeyim kalbim.
Sen nasıl öldün?
Rıdvan öldü mü?
Burada.
Oğlum o neydi?
Rıvar. Yazsana.
Yardım edin. Öleceğim bu arada biraz daha vursan. Gel şurada bak, bak kovan var.
Kaçın. Kaç. Aa bir şey almış biri. Duvar. Duvar. Fırat.
Buradayım ben burada. Rubar nerede?
Konuşsun. Bilmiyorum ki.
Az
Bir
Rubar öldü.
Rubar kovanı alıp gitmiş olmasın?
şey al.
Ana sen de öldün.
Öldüm amına koyayım.
Alın.
Nasıl öldün görmedim saat yok.
Aa. Lan kapıyı kapatmış.
Kapıyı kapatmışsın.
Lan
Oğlum açılacak kapı açılacak.
lan kapıyı kapatmış. Bu kim?
Oğlum buradan niye zıplayamıyorum ben?
Nasıl? <laughs> Kapıyı kapatmış. <laughs> Arı kovanıyla içeride.
Ya.
Öldü herhalde orada.
Allah! Serhat öldü Serhat.
Aha.
Bekle sen kaç ben... <laughs> Sen...
<laughs> O da mı?
Öldüm öldüm.
Açtım Yasin gel.
Ölüyorum.
Yasin. Gel gel gel.
<laughs>
Kapı neredeydi?
Yardım edin.
Oğlum o hayvan direkt beni yakalıyor amına koyayım.
Önünde. Hah, al onu, çık dışarı çabuk. Önünde böcek var ama çık.
Ölüyorum, arı var arı. Rubar arı var Rubar. Rubar ölüyorum.
Yasin yapabileceğim bir şey yok. Bekleyin, ben Yasin'e gidiyorum. Yasin gel. Neredesin?
Buradayım burada.
Nerede? Hah gel gel. Eşya nerede?
Burada bende.
Tamam koy.
Kapat.
Rodar sesim geliyor mu?
Oğlum boğuluyor muyum? Ne oluyor amına koyayım?
Rodar dikkat et. Serhat neredesin?
Buradayım da nasıl geleceğim?
Sola dön.
Gelemiyorum.
Hah. Dön sola.
Rodar boğulabilirsin, direkt merdivene çık.
Aynen.
Gel şimdi diğer taraftan gel. Lan ben gel at onu bana ses.
Buradan gelebilir miyim? Nasıl atacağım?
Şuradan şuradan bak sağ alttan senin sağ alttan geleceksin. Devam et devam et.
Arı var, dikkat edin ha. Aa, öldün mü?
Kim öldü?
Rodar. Kim öldü, cevap verin.
Rodar öldü Rodar.
Ölmedik biz, yaşıyor. Yaşıyor yaşıyor.
Atlayın, bir şey olmaz. Bir şey olmuyor.
Aa ölmüş.
Kim öldü lan?
Rodar ölmüş.
Oğlum alsana da şunu alın. Salak mısın, alsana şunu.
Geldim.
Aldım.
Serhat bırakma, bir elinde tut.
Aldım.
Ha. Tamam gel. Tamam gidiyoruz.
Rodar nasıl öldü?
Oğlum şu telsize basma bir, telsize basma. Alo.
Alo.
Ha. Tamam. Dedim de. Tam basıyor ha.
Rodar şu demiri taşımak için öldü amına koyayım. Demiri taşırken öldü. Şehit oldu. Ona G'ye bas dedim de duymadı herhalde amına.
Kahraman. <laughs> Yardım edin.
Rubar. Var. Ananı sikeyim. Oh. Oğlum mal mısın sen ya? Ya amına koyayım. Ev uyandı ev. Evi inlettim anasını. Oo.
Yardım edin. Oğlum nereye?
Oğlum havadayız.
O at nereye? <laughs> Serhat.
Ha.
Yasin öldü.
Nasıl öldü?
Atladı. Dur bir cesedini bulalım.
Ya hayatım var ya.
Gel. <laughs> Buldun mu cesedi?
Oğlum cesedi nasıl bulacaksın diyor. Bulamadım.
Bak. <laughs>
Nerede? <laughs> Oğlum orası bak zehirliyor bizi sanki.
Dur bunu canlandırmanın bir yolu yok.
Ya <laughs> tövbe.
<laughs> Yardım edin.
Hı. Bir şey diyeceğim, bunlarda bir şey yok mu?
<laughs>
Rubar neredesin? Oğlum öldün mü sen de amına koyayım ya? Alo.
Yardım edin. Aynen gel buradan sağa. Taret var.
Taret yok mu orada ya?
Var var. Köşe.
Çık çık.
Hayır çık çık.
Rodar taret var.
Çık.
Sen,
Bir şey.
Şey taret.
Ana.
sen ne yapıyorsun Rubar?
Serhat
Aa.
cesedini orada bırakamadım.
Ne yapıyorsun oğlum? Aferin lan, helal olsun dayı oğlum.
Yardım edin.
O, bu ne lan? Aa, değil mi? Orospu.
Ne lan?
Yardım edin. 50 yetiyor. 40, en az 48 etmesi lazım. Aa!
Aa, geri zekalı.
Kimdi o?
Yasin.
Kürek.
Nasıl öldü?
Dur şey, ölüsünü alalım da ha.
Aldım küreği. Ölüsü yok ki. Ahtapot dedi. <laughs> Öldürdüler öldürdüler.
Bence Yasin'den dolayı. Yasin para etti.
<laughs>
<laughs>
Harbi. Yasin de takasladık. <laughs> Done deal.
Bir de bir de sesi gidiyor ya.
Serhat. <laughs> Serhat ne alayım?
100.
Yasin'i.
Bilmiyorum ki şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Bir sonraki profit kaç olacak? Oğlum biz niye bir türlü silah alamadık ya?
<laughs>
Ne oldu?
Dedemden alayım diyor Yasin'i.
<laughs>
Yardım edin.
Bu kim?
Gel gel gitme.
Yasin misin?
Buradayız, gel gel.
Yasin.
Aa!
Öldü.
<laughs> Tarete öldü.
Öldü.
Kim öldü lan?
Tarete öldü. Sen...
Oğlum bir tane daha mayın var.
Yasin nasıl? Oğlum Yasin nasıl konuşuyor?
Ya öldü.
Ersin karşıda.
Hayır, Roder mi öldü?
Öldü.
<laughs> Evet.
Gelin burada bir şey var.
Ha, mayın var. Dikkat. Yardım edin. Ya, çok çaresiz hissediyorum şu an.
Dümdüz gidin.
Ah!
Ananı.
Bir öldü, bir öldü, bir öldü.
Ah!
Hayır. Ha geldi.
Onun oldu mu?
Nereye gidiyor oğlum? Küstü bu.
Çok korktum.
Serhat öldü mü?
<laughs> Çok korktum.
Sanki Serhat gitti değil mi?
Bilmiyorum.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz ama?
Abi. Olacaksa olacak var.
Yasin hayır. Hayır, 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 hayır ya.
Var.
Thank you God.
Yiğit.
Thank you God.
Yiğit. Neredesin?
Ha?
Ha?
Thank you God.
Ölmemiş, ölmemiş.
Amına koyayım.
<laughs>
Aa ölmemiş.
Oğlum. 6-7 tane böcek gördüm yan yana amına koyayım.
Eğilerek
Oğlum hayatta bir şey
Oğlum.
gidiyordu gibi.
yapamayız ki.
Oğlum biz nasıl yaşıyoruz?
<laughs>
Oğlum gidip Serhat'ı alıp geri geldi ama.
Bir şey diyeceğim. Dur dur. Gelin yardım edin.
Tamam hadi aç.
Açayım mı?
Aa öldü. Lan öldü, öldü, Rubar öldü.
Dur dur. Şehit var amına koyayım. Dur şehidin.
Bak.
Şehidin var Türkiye.
Serhat başka bir yer daha var, oraya gidiyorum ben.
Dur. Kapıyı açma.
Oğlum dur, bana eşyaları kaldı. Bir dakika bekle.
İyiyim birbirine.
Yardım edin.
Çıkış burada, burada çıkış. Lan.
Oğlum beni kurtarsanıza.
Lan kimse. Dur. Dur çekil.
Kürekle vurun kürekle.
Amına koyayım.
Yürekle vur vur.
Öl orospu evladı öl. Amına koyayım. Amına koyayım.
Gelin exit.
Amına.
Oğlum ben öldüm mü?
Gelin gelin exit. La exit gelin buraya gelin. Ha.
Yardım edin.
Kapat hemen kapıyı.
Kapat. Kapat. Amına koyayım.
Burada.
<laughs>
Burada.
Aa!
Burada.
Nasıl kapatacağım?
Lan.
Seni sikeyim.
<laughs> Oğlum.
Sen neredesin orospu?
Kapat şu kapıyı.
Kapı kapı.
Yardım edin.
Ananı.
Ölmüş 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 ölmüş.
Ya.
Bir tane daha. Bu ne lan? Lan silah var.
Ah!
Aa şehit mi var?
Oğlum gördün mü lan?
Şehidimiz var. Şehidimiz.
Kim öldü lan?
Tek yedim amına.
Ananı sikeyim. Oğlum o ne?
Kim öldü?
Yardım edin. Devam et, evet.
Dümdüz gidiyorum. Oğlum.
Hayır hayır hayır, gitme gitme. İyi, çık çık, geri çık. Geri git. Geri git.
Oğlum ne yaptınız amına koyayım?
<laughs> Geri git.
Konuşabiliyor mu?
Roder çık çık çık.
Ruhar öldürdün mü Rodar'ı?
Tamam.
<laughs>
Tamam. Ne diyor? Bir şey diyor mu?
Alo, geri çık.
Gelsin gel ben de sen çıkak ya yola.
Bu hangi map'ti ya?
Roder geri çık.
Bizim zor. Neredesin? Ha.
Buradan buradan. Sen fırlat.
Yavaş.
Yardım edin.
Yasin. Bomba klat.
Yasin. Abi yok, inmem ben aşağı.
Şey bırakmak değil mi?
Neye?
Küreği.
Yo yo dur. Roder gel. Roder. Roder. Allah Allah. Lan. O siktir. Yardım edin.
Burada.
Yardım edin.
Yardım.
Oğlum bu kim amına? Sen sabahtan beri burada mısın?
Yardım.
Oğlum elimde kürek de yok. İçeri gir.
Yardım edin. Yardım et.
Lan! Lan nasıl? Nasıl lan?
Yaşıyor mu amına koyayım? Ne oluyor amına koyayım?
Kürek vur, kürekle vur. Gel kürekle vur.
Oğlum şey sıkıyor.
Kürek yok kürek.
Motorla vur.
Dı.
Aa öldü öldü öldü. Bir şey diyeceğim, nasıl canlandı? Aa öldü. Nasıl canlandı?
Ben canlıydım zaten.
Lazer.
Canlanmadı oğlum. Ölmedi.
Yardım edin.
Var. Var. Ananı sikeyim. Oh! Oğlum mal mısın sen ya? Ya amına koyayım. Ev uyandı, ev. Evi inlettim anasını.
Yardım edin.
Soldan Bismillahirrahmanirrahim.
Abi, şş, sessiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Gelin bana gelin.
Sessiz. Sessiz ol.
Nereden lan?
Gel gel.
Var nerede? Serhat. O maçı Serhat öldü. Öldü.
Sessiz sessiz.
Vallahi vallahi.
Dur çıkamıyoruz. Arkamdan gel.
Oğlum yavaş ol ya.
Ananı. Ay sikeceğim bir sus ya.
Hadi Serhat öldü ha.
<laughs> Bir sus.
Ya geldi ya.
Oğlum.
Oğlum geldi diyorum, mal mısın ya?
Aha düştü. Dur.
<laughs> Nasıl öldü?
Of, aşağı düştüm.
Ya geç geç.
Yardım edin.
Bunu nasıl atacağım?
Hı.
Eşyalarımı alsınlar.
Duvar ölmüş, gel gel. Atma onu, gel. Ha, gel.
Eşyaları alın devam var.
Duvar öldü galiba, değil mi?
Büyük ihtimal. Eşyalarımı al, eşyalarımı al demiş. Dur.
Her şeyi bırakıp öyle gitsin.
Eşyaları nerede?
Aa gelmiş.
Eşyalarını benim canım az.
Benim canım hiç yok amına koyayım. Bu can da vermiyor bu arada.
Eşyalarımı. Hangi kapıda?
Oğlum dibimizdeki şey. Aha.
Kapıyı açma diyor, çalıştır diyor gemiyi. Teknik olarak eşyalarını mı alayım mı, çalıştırayım mı Rubar?
Şey dedi. Eşya dedi al. Eşyalarını alamayız oğlum. Dışında şey var amına koyayım.
Ah kopaç.
Aa lan lan.
Aşağı
Ne oldu lan?
Öyle.
Ananı sikeyim. Geri git, geri git. Lan kapı açın.
Oğlum nasıl?
Kapıyı kapatacağım.
Kapat.
Dur bekle. Çalıştır. Neredesin?
Lan çalıştırdım çalıştırdım. Sakin ol.
<laughs>
Amına koyayım ya.
Buraya gel.
Yardım edin. Ya çok çaresiz hissediyorum şu an.
Dümdüz gidin.
Ah.
Ananı.
Bir öldü, bir öldü, bir öldü.
Ah.
Hayır. Ha geldi.
Anam oğlum ağzıma sıçtım.
Nereye gidiyorum? Küstü bu.
Çok korktum.
Serhat öldü mü?
<laughs> Çok korktum.
Sanki Serhat gitti değil mi?
Bilmiyorum.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz ama?
Abi. Olacaksa olacak Rubar.
Yasin hayır.
Rubar.
Hayır, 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 hayır ya.
Thank you God.
Yiğit.
Thank you God.
Yiğit. Neredesin?
Ha?
Ha?
Thank you God.
Ölmemiş, ölmemiş.
Amına koyayım.
<laughs>
Aa ölmemiş.
Oğlum 6-7 tane böcek gördüm yan yana amına koyayım.
Eğilerek
Oğlum hayatta bir şey
Oğlum.
gidiyordu gibi.
yapamayız ki.
Oğlum biz nasıl yaşıyoruz?
<laughs>
Oğlum gidip Serhat'ı alıp geri geldi ama.
Bir şey diyeceğim. Dur dur. Gelin yardım edin.
Evet,
Hayır başlat. Ne olur yapma.
Şuna koş.
İyi helal.